Bura çok önemli. Bebekler ne yapıyor ki? Yoklar mı? Ha, geliyorlar. Gel, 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 gel. Allah'ınıza kurban olurum size yaradana. Gel. Gel. Gel bakayım, gel. Gel. Gel, gel, gel. Kurban olurum sizi yaradana. Gel. Dur. Dur bakayım, dur. Dur. Bir sularını bir içsinler bu bebekler. Şşt, gel, gel bakayım, gel. Gel, gel, gel. Şşt. Gel, gel bebeklerim, gel. Gel kuzularım, gel, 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 gel. Şşt. Gel, gel. Gel. Gel bakayım. Gel, gel. Gel. Gel gölgeye şey edelim, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Hadi yiyin. Ay kurban olurum size yaradana. Dur. Vay Allah canından alma. Hı.
Öbürleri de orada yiyor. Hı. Hı. Yiyin karnınızı doyurun. Ne kadar tatlı yiyor. O bir türlü yaklaşmıyor. Bugün şansımızı bir daha deneyelim bakalım. Bebekleri yok. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Yazık ya, nereye giderler? Ne yaparlar? Ne yerler?
Gel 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 gel. O tarlanın içine gitti yattı. Şimdi ben gidince tekrar gelir. Onun mamasını da veririm. Burada yer gider. Ee, üç dört gündür onu görüyorum. Asla yaklaşmıyor. Ama bebekler yok. Sıcakta mı ekinin içine yattılar? Bakacağız. Gel. Yazık ya. Gel kızım. Bir o tarafa yol var ama orası şey kapalı yani, şey yok. Bir de bu tarafta var. İkisine de bakacağım şimdi. O garip orada ee, otların içine yattı. Benim gitmemi bekliyor. Yaşlı bir yavru. Belli çoban köpeğiymiş, terk edilmiş.